Electrolux EW8D795MCT 3D sensörlü kurutma makinesi 9 kilogram, ayrıyetten Wi-Fi özelliğine sahip cihazdır. Cihazımızın enerjisini buradan açtıktan sonra yine aynı şekilde program seçme düğmemiz her iki tarafa döner. İlk programımız, cihaz bu arada Android ekranlıdır. Android ekranlı olması bize kullanım kolaylığı sağlamaktadır. İlk programda Eco programı verir. Süreyi uzun tutarak elektriği az sağlar. İkincisi Mix Care, karışık. Üçüncüsü pamuklu çamaşırlar, sentetik tül perdeler, hassaslar, yünlüler, hızlı 3 kiloluk, nevresim X large, koyu renkliler, outdoor yağmurluk tarzı ürünler, su geçirmeyen kıyafetler, kuş tüyü mont, spor giysiler, ipekliler, yorgan, 3 kiloluk yorgandır, bilginiz olsun. Zaten ekranda otomatik olarak seçtiğimiz programda 200 saniye sonra kaç kilogram yıkadı ve süresini bize burada gösterir. Tekrar ilerlettiğimizde hijyen iç çamaşırları bölümü. Kolay ütü kırışmasını engeller. Buharla tazeleme, buhar haznesine su doldurmanızı bize uyarısını verir. Çünkü suyla beraber içeriye buhar verir. Suyu nereden doldurulduğumuzu ilerleyen dakikalarda tekrardan sizlere göstereceğim. Daha fazla program dediğimizde sağ tarafta bulunan kareye bir kere tıkladığımızda daha fazla program, havlu 5 kilo, sepette kurutma, bunların özel sepeti var. İçerisine yerleştiriliyor. Ancak o sepet şu anda bu modelde mevcut değil. Ekstra olarak ücretli alabiliyorsunuz. Spor giysiler mini, futbol kıyafetleri, kayak giysileri, koşu ayakkabısı, antialerjik, hayvan tüyü, yastık, bebek çamaşırları, nevresim kurutma ve perde. Buradan tekrardan geri diyebiliyoruz ve diğer ana programlara gelmiş oluyor. Şimdi buradan biz cihazımızı açtık. Açtıktan sonra programı seçtiğimizde diyelim ki pamuklu program seçtik. Seçtikten sonra burada kurutma seviyesi yazar gördüğünüz gibi. Ütülük kurutma, dolaplık kurutma, tam kurutma. İpten alınmış gibi kupkuru yapıyor. Buradan kurutma seviyesini ayarladıktan sonra sadece bir kere start'a bastığımızda cihaz otomatik olarak çalışmaya başlar. Herhangi bir program resetlemek istersek cihazı buradan durdurduğumuzda enerjiyi kapatıp tekrardan açtığımızda bir önceki seçtiğimiz programı resetler. Üstteki 3 tane üst üste çizgi, buraya tıkladığımızda da menüde gezinmek için düğmeyi çevirin. Kullanım kolaylığı çok güzel sağlıyor çünkü Android ekran olduğu için. Kurutma süresi kapalı. Buradan kurutma süresini kendiniz belirleyebiliyorsunuz kurutma seviyesinden bağımsız olarak. Tekrardan bastığımızda Kurutma süresi kapalı açık, ekstra kırışıklık kapalı açık, ekstra kırışıklığı seçtiğimiz zaman içerisinde çamaşır bittikten sonra biz alana kadar çamaşırı kapağını açtığımız anda işlemi sonlandırır. Alana kadar sağa sola döndürme işlemi sağlar ki içerisindeki kuruyan çamaşır tekrar kırışmasın diye. Ekstra ters dönüş tek taraflı döner normalde kurutma makineleri. Bunu seçtiğimiz zaman ekstra sağa sola da dönüş işlemi gerçekleştiriyor. Sessiz gece çalıştırdığımızda sessiz açtığımız zaman biraz daha süreyi yükseltir. Aç kapa işlemini buradan ışık yanan kare tuşundan gerçekleştiriyoruz. Bitiş uyarısı kapalı açık bittiği zaman size uyarı versin vermesin. Bitiş zamanını erteleyebiliyorsunuz. Yani 2 saat sonra başlasın, 3 saat sonra başlasın gibi. Çocuk kilidini aç kapa yapabiliyoruz. Favorilere kaydedebiliyoruz. Makine ayarları dediğimiz noktada tıkladığımızda makine ayarlarında dil değiştirebiliyorum. Wi-Fi kurulumunu gerçekleştirebiliyorum. Bunun özel Android veya Apple'ın kendi sürümleri var. Electrolux'un kendi uygulaması üzerinden oradan eşleştirebiliyorsunuz. Varsayılan kuruluk ayarını gerçekleştirebiliyoruz. Bir arada uzun süre işlem yapmadığımızda ana ekrana otomatik olarak dönüş yapıyor. Dil seçiyoruz. Wi-Fi kurulumu, varsayılan kuruluk yani CO ayarı dediğimiz işlemi biz buradan maksimum, ekstra, standart, normalde standart olarak gelir ama biz bunu maksimum yaparsak daha iyi kuruluk elde edecektir. Makine ayarları yine kısmından su haznesi uyarısını kapatıp açabiliyoruz. Hortum bağlarsak şayet su boşalt uyarısı bize vermesin diye şu anda hortum bağlı olmadığı için açık konumuna getirdik. Tuş seslerini aç kapa yapabiliyoruz. İşlem sonu ikazı uzun olarak ötsün veya kısa olarak, orta olarak buradan ayarlayabiliyoruz. Biz uzunu seçiyoruz ki duyulabilsin. Ekran parlaklığını değiştirebiliyoruz. Kılavuzlar dediğimizde buradan kılavuzlardan Wi-Fi üzerinden o programı hangi işe yaradığını hepsini ayrıntılı gösteriyor. Çalışma süresi şu anda 0 saat gösteriyor. İlk kurulumdan daha sonrasında tekrardan buraya baktığımızda kaç saat bu cihaz çalışmış hepsini görüntüleyebiliyoruz. Fabrika ayarlarına geri dön dediğimizde buraya kareye bastığımızda fabrika ayarlarına geri dönüş yapıyor. Buradan programı seçtikten sonra istersek buradan buharlı işlem yapmak için onaylıyoruz. İçine su olmadığı için şu anda buhar işlemini gerçekleştirmez. Buhar işleminde de gördüğünüz gibi 3 tane seçenek var. Bu 3 seçenekten hemen tekrardan gösteriyorum. Birinci seçenek 1 kilo, ikinci seçenek 2 kilo şeklinde buradan değiştiriyoruz. Tekrar bastığımızda kurutmaya dönüyor. Kurutma işlemine dönüyor. Yani buradan buhar seçersek su olmadığı için sürekli bize uyarı veriyor. Buradan buhar seçersek 3 tane kademe var. Buharı iptal ettiğimiz zaman da 3 tane seçenekten sonra buharı iptal ettiğimizde otomatik olarak kurutmaya geri dönüyor. En son yapacağımız işlem start'a basıp cihazımızı çalıştırmak. Burada su haznemiz var. Çıkardık. Şu şekilde kaldırıyoruz. Suyu boşaltıyoruz. Her 2-3 kurutmada bir buradan suyu tahliye ediyoruz.
Filtrelerimize gelecek olursak normal klasik diğer Electrolux'lerde kullanıldığı gibi burada filtremiz var. Bunu her kurutmadan sonra muhakkak elimizde temizlememiz gerekiyor. Yıkamamıza da çok gerek yok. Buradan elimizde tüyleri, havluları, tiftikleri alabiliriz. İkinci ve son filtre, alt kapağı açıyoruz. Alt kapağı açtıktan sonra burada yine bir kapak daha var şu şekilde mandallı. Onu da açtıktan sonra karşıda kondanser filtre var. O kondanser filtreyi de haftada bir kere elektrik süpürgesinin koltuk temizleme aparatıyla süpürerek çektiriyoruz. Buharlı programı kullanmak için burada çekmecenin altında su haznesi var. Buradan içeriye saf su dolduruyoruz. Ancak şöyle bir iki kurutma yaptığımızda bir iki kurutmada çıkan çekmeceye dolacak olan su saf sudur. Sistem otomatik olarak buhar haznesine o suyu dolduracaktır.